Şeritçi makine olarak kimya mühendislerimizin son zamanlarda yapmış olduğu başarılı Ar Ge çalışmaları sonucunda siz değerli müşterilerimizin ilgi ve beğenisini kazanmış, başta gıda sektörü olmak üzere birçok alanda çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Un beyazlatma ve dezenfektasyon sistemleri olarak sizlere ozon makinesini tanıtmaktayım. Makinemiz unu beyazlatıp dezenfekte etmekte olup aynı zamanda unun raf ömrünü uzatmaktadır. Bitlenmeyi ve böceklenmeyi yüzde doksan dokuz nokta sekiz oranında önlemektedir. Lavraları oksitleyerek oksijenle temasını kesip oluşuma geçmesini engeller. Küfü, mayayı düşürüp unun su kaldırma gücünü artırmaktadır. Kloroformu yüzde yetmiş beş düşürerek sedimentasyonu artırmaktadır ve ekmekte çok daha fazla kabarma sağlamaktadır. Makinemiz kompresörden almış olduğu kurutulmuş O iki gazını O üç gazına çevirerek ozon üretimi sağlamaktadır. Bu sayede undaki ağır metalleri yok ederek unun beyazlaşmasını sağlar. Unda herhangi bir rezidü bırakmaz. Makinemizin çalışma sistemine gelecek olursak, üç yüz seksen volt elektrik ile çalışmakta olup dokunmatik ekrandan komutu verdiğimiz takdirde çalışmaya başlar. Hava olmadığı zaman sistem otomatik şekilde kapatmaktadır. Hekimoğlu'ndan almış olduğumuz unla ilgili size bir deneme yapmak istiyoruz. Almış olduğumuz unları iki farklı numune alıyoruz. Numunelerimizden bir tanesini şimdi hava ve yağ soğutmalı olan makinemizden geçirerek arkada bulunan çıkış hortumundan elimizle hava üfleyerek unu beyazlatıyoruz. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi üstteki ozonlanmış ürünümüzdür. Beyazlık görülmektedir. Ürünümüz hakkında analiz ve raporlarımıza ve daha birçok teknik bilgilere ulaşabilmek için iletişim kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.